Arkadaşlar merhaba tekrardan. Bu dersimizde objeleri nasıl hareket ettireceğimizi ve objelerin ekseni etrafında nasıl döneceğini göreceğiz. Öncelikle geçen derste size sahne etrafında dönmeyi göstermiştim. Farenin orta tekerleğine basarak ve yediye ve dokuza basarak, bire ya da üçe basarak görünümü değiştirebileceğimizden bahsetmiştim. Bu olayı sağ üstteki kısımdan da yapabiliyorsunuz. Burada mesela eksi y ekseninden bakmak istersem eksi y'ye tıklıyorum. Ya da z ekseninden objeyi görüntülemek istersem bu şekilde tıklayıp z ekseninde, yani üstten görünüme geçebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Blender bu konularda oldukça çeşitli özelliklere sahip. Tamamen size kalmış nasıl kullanacağınız. Şimdi objenin üzerine tıklayarak objeyi seçiyorum. Gördüğünüz gibi buradaki Move seçeneği seçiliyken objenin üzerinde bu şekilde eksenler görünüyor. Buraya tıklayarak, basılı tutarak X, Y ve Z eksenlerinde objemi hareket ettirebiliyorum. Bu olayı aynı zamanda G'ye basıp istediğim eksene tıklayarak da yapabiliyorum. Mesela G'ye basıp Y'ye basarsam bu şekilde Y ekseninde istediğim şekilde hareket ettirebiliyorum. Bu şekilde hareket ettirirken C T R'ye basılı tutarsam gördüğünüz gibi birim birim hareket etmemizi sağlıyor. Objeyi sadece G tuşuna basarak da hareket ettirebilirsiniz. Bu durumda herhangi bir eksen olmaksızın mouse'u nereye götürürseniz obje oraya gidiyor. Tıklayıp bırakabilirsiniz. Shift'e basıp fare tekerleğiyle yine buraya geldim. Buradan Rotate kısmına tıklayıp objemizi bu şekilde hareket ettirebiliyoruz. Çevirebiliyoruz gördüğünüz gibi istediğiniz eksende. Ve N kısmına basıp yandaki menüyü açmak istiyorum. Burada objenin açılarını görebilirsiniz. Mesela X ekseninde doksan derece döndürmek istersen doksan yazıp Enter'a bastığımda bu obje artık X ekseninde doksan derece dönmüş oldu. Buraları sıfırlarsam gördüğünüz gibi sadece kübümüz doksan derece X ekseninde döndü. Diğer eksenlerde herhangi bir dönme yok. Buradaki rotation kısmında herhangi bir eksenin üzerine gelip basılı tutarsam ve sağa sola hareket ettirirsem bu şekilde yine döndürebiliyorum. Şimdi N kısmına basıp menüyü kapattım. Tüm bu işlemler için üçüncü bir seçenek daha var. R tuşunu kullanmak. R'ye basıp mesela Z'ye basarsam bu şekilde Z ekseni etrafında dönmemizi sağlıyor. Ya da R'ye basıp Y'ye basarsam gördüğünüz gibi sadece Y ekseninde dönüyorum. Şimdi objenin boyutunu nasıl değiştirebiliriz? Bunun için scale kullanıyoruz. Buradaki tool'a tıklayarak bunu aktif edebilirsiniz. Ortadaki beyaz yuvarlağa tıklıyorum. Gördüğünüz gibi objeyi her eksende büyütmemi sağlıyor. Bunu sadece X, Y veya Z ekseninde büyütmek istersem, mesela burada kırmızıyı çekersem obje sadece X ekseninde büyüyor. Gördüğünüz gibi. Ya da Z ekseninde büyütmek istersem bu şekilde.
Scale olayı için yine e, bu sefer scale'in baş harfi olan S harfini kullanabiliyoruz. S'ye basıp X'e basarsam yine aynı işlemleri yapıyor. S'ye basıp Z'ye basarsam bu şekilde. Bütün bunları yine N tuşuna basarak yandaki menüyü açıp buradan e, scale kısmını değiştirerek de yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi hani birimsel çalışmak isterseniz mesela bir yazıp buradan yazıyla da halledebiliyorsunuz arkadaşlar. İlla buradan çekmenize gerek yok. Ölçülü çalışmak isterseniz burada bütün ölçüleri Blender sizin için sunuyor. N'ye bastım, kapattım. Son olarak bütün bunları aynı transform üzerinde yapmak isteyebilirsiniz. Şu kısma tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi hem hareket ettirme hem döndürme bütün e, arayüzler karşımıza çıkıyor. Z eksenine döndürmek istiyorum. Renklerle zaten bu ayrılmış. Farkı şuradan bakarak görebilirsiniz. Mesela Z ekseni maviyle gösterilmiş. O zaman Z eksenini de bu şekilde büyütebiliyoruz. Ya da bu şekilde X ekseninde hareket ettirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Tamamen size kalmış. Arayüz esnek, istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Dersi çok da uzatmamak adına burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.